Nezaket teyze, benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle kızım.
Yani daha doğrusu bir şey itiraf etmek durumundayım.
Hayırdır?
Yani sen hasta değilsin. Yani hastasın ama ileri aşamada falan değilmiş. Doktoru bir adamla konuşurken duydum.
Sana Savaş Türkyılmaz'ın annesi bu hastaneden bir süre çıkmayacak dedim. İlaçlar pahalı, hastane masrafları karşılayamaz diyeceksin dedim. Eğer bu olay duyulursa karaciğerinle dalağının yerini değiştiririm. <laughs>
Özür dilerim Nezaket teyze ya. Başıma bir iş gelecek diye o kadar çok korktum ki söyleyemedim daha önce. Ay Allah beni belamı versin.
Ay kızım bela falan okuma, kendine gel. Hadi sen, sen bir oğluma götür.
Dur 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 sakin ol. Tansiyonun çıkacak.
Kızım sen ilaç bir şey bul ya da bana iğne yap. Sonra da oğluma götür. Hadi kızım.
Tamam tamam sen dur bana. Bekle beni tamam mı burada?
Tamam kızım. Ya Allah. Hay Allah'ım inşallah oğluma bir şey olmamıştır.
Tarihi Haydarpaşa Garı'nda yetmiş dört ülkeden canlı yayınlanan dev geri dönüş mücadelesiyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. yüz yılı aşkın bir tarihe sahip bu mekanda Deliormanlı lakaplı milli boksörümüz, Avrupa şampiyonu boksörümüz Savaş Türkyılmaz acımasız, gerçekten de acımasız bir boksör, yenilgisiz Amerikalı köpek balığı lakaplı Tommy Dixon'la karşı karşıya geliyor. Hafızalardan silinmeyecek bu büyük final maçı az sonra sizlerle birlikte. Hemen şunu da hatırlatmak istiyorum değerli izleyiciler. Bu özel karşılaşmayı beş yüz kadar da özel davetli izliyor bu salonda.
Dikkatini maça vermen lazım. Şu anda rakibinden başka hiçbir şey düşünmemen lazım. İntikam duygusal bir şeydir. Sen sporcusun. Akıllı olmak zorundasın. Hadi anladın mı? Ateş!
Bu sahneyi bir yerlerden hatırlıyorum sanki. <laughs>
Çık dışarı.
Faruk Hoca, cümlenin sonunda yine ünlem işareti var. Ben de sana aynı şeyleri söyleyeyim, nostalji yapalım ister misin ha? <laughs> Hadi efendi gibi çık.
Hoca tamam.
Hı.
Ee, ne yaptın Deliormanlı? Ha? İyi çalıştın mı?
Karımı öldürdüğün günden beri çalışıyorum zaten Tahsin.
Hmm, bırak bu işleri. Madem karını o kadar çok seviyordun, delikanlı olsaydın gelip bize sıksaydın alsaydın intikamını. Ha? Ama sen böyle bir çocuk değilsin Deliormanlı. Pamuk gibi bir yüreğin var senin.
Ulan seni gebertsem adalet kan ağlardı be.
Ya yine demagoji yapma. Bu maçın arkasında elli milyonluk bahis var koçum. Şimdi şöyle yapıyorsun. Efendi gibi çıkıyorsun. Sekizinci roundda yeniliyorsun. Sonra da Hülya'yı alıp yoluna gidiyorsun. Hem de tomarla para kazanıyorsun. Ya daha ne istiyorsun? Hı? Ha. Bir daha bana ters manyel yaparsan bir intihar mektubu daha bulursun. <laughs> Sürpriz. Hülya elimde.
Şoför bey, şoför bey oğlum. Hadi biraz daha çabuk çocuğum hadi. Hadi hayat memat meselesi. Ay gara yetiştir bizi ne olur. Ah, ben Deli Ormanlı'nın annesiyim oğlum.
Ne? Deli Orman'ın annesi misin?
Evet.
Merak etme teyze, seni o maça yetiştireceğim.
Hazır mıyız? İstanbul! First, the blue corner. Öncelikle mavi köşede yenilmez Amerikalı Tommy the Shark Dixon!
Amerikalı boksör bugüne kadar bütün rakiplerini ezdi geçti ama şu konuya dikkat çekmek istiyorum. Savaş Türkyılmaz gibi bir baba yiğitle de bugüne kadar karşı karşıya gelmedi. Dünya şampiyonu oldu. W F P'nin dünya şampiyonu olduktan sonra iki kez unvan koruma mücadelesinde rakiplerini mağlup etmeyi başardı ve şimdi de boksörümüzün karşısına çıkıyor. Son derece kritik bir mücadele olacak. iki bin dokuzda elde etmiş olduğu dünya şampiyonluklarından sonra sert, atak, heyecanı yüksek bir boksör olarak nam yaptı bütün dünyada.
Ve şimdi de kırmızı köşede The Turkish Tiger Deliormanlı Savaş Türkyılmaz.
Savaş Türkyılmaz geliyor. Allah'ım süper bir an bu. Heyecan doruğa çıktı.